Diyelim Serpil Hanım ilk öncelikle.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Bugün yine oğlunuzu en ön sırada izleyeceksiniz.
Evet, evet.
Neler düşünüyorsunuz bugün için?
Neler düşünebilirim ki?
Hı hı.
Düşüncelerimi zaten siz çok daha iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Çok mutluyum, çok güzel, her şey muhteşem gidiyor.
Hı hı.
Hepimiz torun torba buradayız bak.
Evet, bütün aile burada.
Bütün aile burada.
Kızınız da burada efendim. Arkada neler oldu onu da soralım. Kenan Bey'de heyecan var mı?
Arka. Çok, çok heyecanlı. Her zamanki gibi olmalı zaten.
Hı hı. Sizi her gördüğünde daha da farklı heyecanlanıyor aslında sahnenin en ön sıralarında.
Yok, o insanları görünce heyecanlanıyor tabii ki.
Hı hı. Bugün torunlarla birliktesiniz ama efendim neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Babaannelik, anneannelik nasıl bir duygudur?
Çok güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin.
Hı hı.
Bunlarla büyüyorum tekrar.
Hı hı. Peki Kenan Bey'den de bir beklentiniz vardır mutlaka. Beren Hanım da olsun ama çocuk konusuna nasıl bakıyorsunuz? Kenan Bey'in de olsun ister misiniz bir torununuz daha?
Yani onların düşüncesi o.
Hı hı.
Onun için bir şey diyemeyeceğim. Onlar böyle çok mutlular.
Sizin isteğiniz efendim nedir?
Teşekkür ederim.
Bu arada genç şarkıcı mı artık efendim?
Evet.
Ay, Kenan Bey'in izinden mi gidiyor?
Yeni Kenan yetişiyor. Evet, yeni Kenan yetişiyor. <chuckles> Evet.
Mikrofonu da elinde. Bugün sahnede göreceğiz mi seni de?
Artık herhalde göreceğiz.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler dileriz.
Sağ olun. Sağ olun.
Aramızda bir sürü kreatif insan var biliyorum. Bir sürü arkadaşım geldi bu akşam. Müzisyenler, besteciler, şairler, heykeltıraşlar, ressamlar. Bu şarkıyı özellikle onlara söylemek istiyorum müsaade ederseniz. İlham etrafımızda. Yeter ki aşkla bakmayı bilelim. Her yerde. Hayat çok kısa, aşk ıskalamaya gelmez. Çok yakındadır, bazen insanoğlu bilmez. Her şeyi gören göz sahip çıkmak ister. Seçtiği melekler fısıldasın yeter. Al bu boş sayfa senin, sensin benim Mozart'ım, Shakespeare'im. Ne yazarsan ne çizersen öyleyim. Hayal dünyanın elindeyim. Al bu boş sayfa senin.